Şu anda Panama sahili açıklarındayım. Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız ve tam dört yüz küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık. Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake?
Sanki ayıp bir şey yapıyorum. Ayrıca hani bana inanmıyordun?
Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış.
Ama tarih de yanılabilir. Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin.
O da ne öyle?
<laughs> Seni şeytan.
Nedir o? Hadi yukarı kaldır.
Hayır, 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 hayır. Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu.
Bir dakika, bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse etmeseydi buraya asla...
Hayır, hayır, hayır. Hikayeni aldın küçük hanım.
Bakın Bay Drake, bir sözleşme imzaladınız. O şeyin içindeki her şeyi görme hakkım var.
Hayır, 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 hayır. Bir saniye. Lafını unutma. Sully, ee, bir sorunumuz var. Acele et.
Ee, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Ee, korsanlar.
Korsanlar mı?
Evet. Modern korsanlar. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar.
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun? Ah, biz, bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu?
Evet, bu harika olurdu tabii ama gel gör ki burada bulunmak için iznimiz yok.
Ne?
Evet, o yüzden bir Panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halletsek iyi olur.
Halletmezsek ne olur?
Hiç Panama cezaevine girmediğim belli oluyor. Bunları kullanmayı biliyor musun?
Aa, evet, kamera gibi. Sadece doğru tetiğe bas, değil mi?
Aferin sana. Hadi başlayalım.
Ha. Nasıl bulabildi bunlar bizi burada?
Bu herifler haftalardır peşimde dolanıyor. Atlattığımı sanıyordum.
Ne yap?
Bu biraz uzun bir hikaye.
Bu adamlar seni pek sevmiyor galiba, ne dersin?
Az konuş, çok ateş et. Acele et Sully. Pekala.
Güverteye çıkıyorlar.
Hmm, yeltenme bile. Pekala.
Oh, tanrım.
Yanlış.
Hadi Sully, neredesin? Ay, kafana kısıldı. Başlıyoruz. Kahretsin.
Aman tanrım Drake. Burada çıkıyor roket atar benzeri bir şey.
Ya. Hala bu iyi olmadı.
Aa, o da ne?
İşte bu. Helal be Sully.
Ah, verdim. Uçak kaderini geri alabileceğim sandım.
Şövalye burada.
Ah tanrım, şükürler olsun. Olamaz.
Lanet olsun. Gemi havaya uçacak. Atlamalıyız.
Tamam. Ah, bekle.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Atla.
Ah. Ah.
Ne?
Ha, seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım?
Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı.
Ha.
Sen iyi misin?
Yıllar sürecek terapiyle hallederim.
Vay, güzeller güzeli yetenekli Elena Fisher'ın ta kendisi.
Yağcılığın sayesinde daha çok görüneceksin.
Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılırım. Victor Sullivan.
Ah.
Ah, hayret bir şey ya.
Ne dersiniz, daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi?
Evet.
Sir Francis'ten küçük bir armağan.
Oh, <laughs> demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika, bu düşündüğüm şey mi?
<laughs> Drake'in kayıp günlüğü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi Sully. Büyük bir işin peşindeydi herhalde.
Evet ama bu aramızda bir sır olarak kalsın.
Emanet için teşekkürler Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmayı hak ettim.
Bak şimdi. Drake Pasifik'e yelken açtığında İspanyol donanmasını gafil avlamış. Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş.
Aha, yani bu...
Ancak İngiltere'ye geri döndüğünde Kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahil ve tayfasına konuşmama yemini ettirmiş.
Tamam yani bu...
Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Sully. Bu o kadar gizli, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememişler.
Pekala Nate, bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve sadede gel, olur mu?
Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın. Kadınlar arasında epey popülersindir.
Hiçbir şikayet almadım.
Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için.
<laughs> Vay anasını, Eldorado.
Ha? <laughs> Büyük bir şeyin peşindeymiş.
Başka bir şey var mı?
Aa, bakıyorum birden ilgini çekti.
Evet.
Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Sully. Onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk.
Evet. Ancak ufak bir sorunumuz var.
Evet, aynen dediğim gibi havaya uçtu. Denize battı. Hayır, sigortamız bu yüzden var değil mi? Aa. Aa, hayır, kamera, kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme, hayır. Hala gıcır gıcır.
Sully, kız başının çaresine bakabilir. Onu bir görmeliydin.
O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yayına yetiştirir.
Aa, hadi ama.
Nate, bana güvenmiyor musun?
Evet, az çok.
Heh, güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak.
Sen gerçek bir centilmensin Sully.
Biliyorum, berbat bir şey. Ama atlatacaktır.
Hayır bak, bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin? Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir. Selam. Hayır, onlara güvenmiyorum, tamam mı? Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Sen bana kamera ekibini ayarla, ben de söz veriyorum. Aşağılık herifler. Hey! <sighs> Böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Oh, dur. Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim ben.
Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama.
Ah, o farklı bir şeydi. Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu.
Pekala, biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır.
<laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir on altıncı yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım? <laughs> Riskli bir hareketti. Ama herif olayı fark edene dek. Nate, sen beni dinliyor musun?
Can kulağıyla hem de.
Ah, niye nefes tüketiyorsam. Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da. Evet.
Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz.
Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur. Bir de ben bakayım.
Hayır, yer burası.
Burada hiçbir şey yok Nate. Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda.
Hemen kızma Sully. Biraz sakin ol. Çevreye bir göz atalım.
Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey. <laughs> Bak bu daha iyi işte. Sence kime ait? İnkalılara mı?
Hayır, ondan daha eskidir. iki bin yıl kadar daha eski.
Ha. Dikkatli ol orada.
Hey, buradaki zeminde bir tuhaflık var sanki. Aa, aa.
Bunun içi boş. Kırıp içeri girmek için bir yol bulmamız gerek.
<laughs> İyi iş evlat. Ha, bunun için ev... Ne kadar sevimli ve sıcak bir yer ha?
<laughs> Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba.
Evet. Nerede o lanet olası altınlar?
Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış.
İşe yaramaz korsan bozuntusu.
Hayır, yapan Drake değilmiş. Şuna bir bak. İspanyollar buraya ondan önce gelmiş.
Aha.
Ne oluyor sana Sully?
Ne? Ben dandik bir teneke parçası aramıyorum. Gırtlağıma kadar borca battım. Gerçekten bu işe bel bağlıyordum.
Lima'daki barlarda epey para bıraktın galiba.
<laughs> Evet, hem o hem de kötü giden birkaç iş yüzünden.
Evet, sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim. Bir de kötü kızlardan.
Öyle mi? Söyleyene bak.
<laughs> Ne demek şimdi bu?
Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat.
Elena mı? Ya, yapma. Onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş oldum.
<laughs> Aşkta ve savaşta her şey mübahtır evlat.
Hmm. Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsan?
O zaman dostum, başım büyük belada demektir. O İspanyollar geride bayağı bir pislik bırakmış. Dikkatli ol Nate. Aşağısı bayağı derin.
Şaka yapmıyor musun?
Karşıya bir yol bulmalıyız. Ha, ha, işe yarayacak. Kapıyı açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak.
Pekala, bırak artık. Bu kapıyı tutacaktır. Acele et Sully.
Kıl payı yırttık resmen. Umalım da bu yerin bir arka kapısı olsun.
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı. Evet, işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım?
Sigara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha. Yine ne var?
Ha, sırada ne var?
Bundan ne anlıyorsun?
Bekle, bu sembolleri tanıdım. Bu işaretlerin sırasının bir önemi vardır mutlaka.
Bayağı derin.
Evet. Galiba kenara yontulmuş bir merdiven var. Ben bakana kadar burada bekle.
Pekala, dikkatli ol.
Nihayet bir yere varıyoruz.
Ha, sakın onun içinde yüzeceğini söyleme.
Aa, bu ne ki? Hayır! Sırılsıklam oldum.
Başardım. Diğer taraftayım.
Bunu açabilir misin? Harikaydı. Bu taraftaki bende.
Hmm. Çok güvenli görünüyor.
Ha ne? Orada.
<laughs> Başardım. İyiyim.
İşte şimdi bir yerlere varıyor gibiyiz.
Müsaadenle varalım artık.
Aa vay canına.
Tapınak bunun etrafını inşa edilmiş olmalı.
Neyin etrafına?
Bir heykelin. Altın bir heykelin.
Devasa altın bir heykelin. Şuraya baksana. Bu insanlar o lanet şeye tapıyorlar. En azından insan olduklarını sanıyorum.
Tabii ya. El Dorado, yani altın adam. Sully, olay altından şehir değilmiş, buymuş. Altından bir put.
Vay anasını. O şeyin kaç para edeceğini tahmin edebiliyor musun Nate?
Buraya bak, izler var. Bahse girerim İspanyollar onu kütüklerle sürükleyip çıkardı. Bu parti için dört yüz yıl geç kalmışız.
Yüzler eskimiş demek.
Evet, öyle görünüyor.
Lanet olsun ya.
Tabii eğer
Eğer ne?
izleri takip etmezsek.
Ha, izler burada kesiliyor.
Evet, tapınağın arka duvarı patlatılmış gibi görünüyor.
Evet öyle. İspanyollar hazineyi çıkartabilmek için kestirme yol açmış olmalı.
Harika. Şimdi ne olacak?
Salih, şunu duyuyor musun? İşte bu her gün görebileceğim bir şey değil.
Aman Tanrım.
Vay be.
Gözlerime inanamıyorum.
Sel sezonunda nehirden yukarı gelmiş ve buraya saplanmış olmalı. Bir kontrol edelim ha.
Hayır, bekle bekle bekle. Bu durum beni biraz kıllandırdı evlat.
Kıllandırdı. Daha önce hiç ormanın ortasında bir Alman denizaltısı görmemiş gibisin.
Hayır hayır, ben ciddiyim Nate.
Şöyle yapalım. Ben gideyim bakayım ve sen de burada bekle. Nazilere rastlarsam seni çağırırım, olur mu?
İyi tamam, öyle olsun.
Ha, bir dakika bir dakika. Bunu benim için tutar mısın? Pekala. Bu işi zor yoldan yapmam gerekecek.